Bugün burada siyasi kimliklerimizden öte ilçenin yönetiminde söz sahibi olan tüm arkadaşlarımızla ekmeğimize, geleceğimize ve İliç'imizin kaderine sahip çıkmak için toplanmış bulunmaktayız. Bu meydanda toplanan her bir yürek İliç'in emeğini, umudunu, alın terini temsil ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 22 ay önce ilçemizde yaşanan toprak kayması sonucu hayatını kaybeden şehit kardeşlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Kıymetli hemşehrilerim, geçen zaman zarfında bu sürecin yarattığı olumsuz etkileri görüyor ve sonuçlarını hep birlikte yaşıyoruz. Burada bu madenin kapalı kaldığı her gün sadece İliç değil, Erzincan, bölge iller ve hatta Türkiye ekonomisi büyük kayıplar yaşadı. Sadece makineler susmadı. Esnafın dükkanı sessizleşti. Ocaklarda tencereler kaynamaz oldu. Umutlar yavaş yavaş azaldı. Bir zamanlar sabah vardiyasına yetişmek için yollara düşen binlerce emekçimizin sesi duyulmaz oldu. Kapanan her işletme, duran her kepenk, işsiz kalan her baba, yarım kalan her hayal İliç'in kalbinde derin bir iz bıraktı. İlçemizdeki esnafın işleri büyük oranda düştü. Dükkanlar ya kapandı ya kapanma noktasına geldi. Biz burada halkımız ekmeğini kazansın, belirsizlik ortadan kalksın, umutsuzluk yerini umuda bıraksın ve ilçemiz eski refahına yeniden kavuşsun istiyoruz. Bugün yaşanan sürecin ağır bilançosunu kısaca özetlemek gerekirse vatandaşımız göç etmek zorunda kaldı. Gençlerimiz iş aramak için gurbete çıktı. 2500'den fazla emekçimiz işsiz kaldı. Esnafımız iş hacminin %70'ini kaybetti. 60 bine yakın kişi dolaylı olarak etkilendi. Ülkemiz yıllık ürettiği altının dörtte birinden mahrum kaldı.
Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız. Biz geniş tarım ovaları olan sanayisi gelişmiş bir bölgede yaşamıyoruz. Alternatif bir ekonomik çark bulunmuyor. Nasıl ki Ege'de, Akdeniz'de turizmle, İç Anadolu'da tarımla geçim sağlanıyorsa, İliç halkı da madencilikle geçimini sağlıyor. Bu bir tercih değil, bu coğrafyanın bize sunduğu doğal bir gerçekliktir. İliç madenle birlikte bu bölgenin nefesi olmuştur. Maden çalışınca işçi çalışır, esnaf çalışır, çevre bölgelerden İliç'e ürün getiren, hizmet getiren yerel firmalar çalışır. Bugün bu çark dönmüyorsa maden çalışmadığı içindir. Biz İliç olarak üretmek, Türkiye ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz. Emeğimizle ilçe olarak yeniden ayağa kalkmak istiyoruz. Biz çocuklarımıza geleceği olan bir İliç bırakmak istiyoruz. Velhasıl kelam bugün buradan İliç'in belediye başkanı olarak değil, bu memleketin bir evladı olarak sesleniyorum. İliç artık dayanma gücünün son noktasına gelmiştir. Bu ilçenin yeniden ayağa kalkmasını istiyorsak, esnafımızın nefes almasını istiyorsak ve en önemlisi ailelerimizin huzuru bozulmasın, gençlerimiz göç etmek zorunda kalmasın istiyorsak, çevreyi ve insanı merkeze alan madencilik anlayışı ile İliç madeni yeniden açılmalı, bacası yeniden tütmelidir. Mağduriyetimiz noktasında devletimize ve hükümetimize güvenimiz tamdır. Allah'ın izniyle bu birlik ve beraberlik ruhu içerisinde ilçemiz yeniden eski refahına kavuşacaktır. Hepinize yürekten teşekkür ediyor. Katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Maden kazası sonrası üretimin durması ile işçiler işten çıkartılmışlardır. Şirketler iş alamadıklarından iflas durumuna gelmişlerdir. Dolayısıyla gerek gençlerimiz gerek ise şirket kurucuları mağdur olmuşlardır. <clears throat> Mağduriyetlerin giderilmesi ve istihdamların yeniden oluşturulması bakımından ilçemize, Erzincan'ımıza, hatta ülkemizin ekonomisine katkı sağlayan madenin toplum menfaatleri göz önüne alınarak maden işçilerindeki olumsuzlukların giderilerek çevreye zarar verilmeyecek şekilde yeniden üretime geçmesini yetkililerden talep ediyoruz. Bu vesileyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bugün ilçemiz, bölgemiz ve ülkemiz için büyük önem ve katma değer taşıdığına inandığımız madenin yeniden açılmasını dile getirmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Madenin kapanmasıyla birlikte çalışanların işsiz kalması, esnafın sıkıntıya düşmesi insanlarımızı zorda bırakmıştır. Kıymetli katılımcılar, madenin açılması sosyoekonomik olarak elzemdir. Ancak çevre ve insan hassasiyetlerini ön plana çıkaran bir anlayışla yapılmalıdır. Ülkemiz ve yöre halkımızın istekleri madenin açılması yönünde olduğu kamuoyu ile birlikte paylaşıyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim hepinize. Saygılar sunuyorum.
Değerli İliçliler, kıymetli basın mensupları. Bugün burada hepimizin yaşamını yakından ilgilendiren Anagold madenciliğin yeniden açılması konusundaki talebimizi paylaşmak için toplanmış bulunuyoruz. Maden kapandıktan sonra bölgemizde işsizlik arttı. Birçok aile gelir kaybetti. Esnaflarımız zor günler geçirdi. Bu durum yalnızca ekonomik olarak değil, sosyal hayatımızda da büyük sıkıntılar yarattı. Bizler bu topraklarda yaşayan insanlar olarak geleceğimizin belirsizleşmesini istemiyoruz. Şunu biliyoruz ki maden yıllardır binlerce aileye ekmek kapısı olmuş ve ilçemizin gelişmesine ciddi katkılar sağlamıştır. Bizim talebimiz şeffaf ve nettir. Bu katkının güvenli, şeffaf, çevreye duyarlı bir şekilde devam etmesi ve yerel istihdamın tam anlamıyla desteklenmesidir. Bugün burada bir kez daha sesleniyoruz. Bölgemizin kaderi başkalarının değil, bu topraklarda yaşayan bizlerin ellerinde olsun. Teşekkür ederim.
Hepinizin bildiği üzere ilçemize ekonomi gücü olan Çöpler Altın Madeni faaliyetleri durumunda yalnızca bir işletme kapanmadı. Diğer tüm ilçe işlerinin geleceğini ekonomi ciddi bir şekilde geliştirmiştir. Maden faaliyetlerinin durduğu bu 22 aylık süre boyunca ilçemizi hızlı bir duraklık dönemine girmiştir. Nüfusumuz belirgin şekilde azalmış, esnafımız nefesiyle iş yapmaz hale gelmiştir. İlçemiz bugün maalesef işsizlik oranıyla arttığı, birçok gencimiz başka illerde iş aramak zorunda kalmış bulunmakta karşı karşıyadır. Elbette ki hepimiz için insan sağlığı ve çevre güvenliği her şeyden önce gelir. Bu konuda hiçbir tereddütümüz bulunmaktan birlikte bizleri Devletimiz, ilgili kurumlarımız madenin 7 faaliyet izni verilmesi ve ilçemizin yeniden ekonomik canlanmaya kavuşmasını talep etmekteyiz. Saygılarımla.
Meydana gelen kazadan önce köyümüzde 85 hane ikamet ederken kaza sonrası ekonomik şartlara ağırlaşmasıyla köyümüzde adeta boşalmış ve hane sayımız 35'e kadar düşmüştür. Bu durum yaşanan sosyoekonomik kaybın boyutlarını açıkça göstermektedir. Sabırlı Köy olarak bizler yaşanan acının en yakın tanıklarıyız. Hem kayıplarımızın hüznünü taşıyor hem de madenin kapanmasıyla oluşan tahribatı doğrudan yaşıyoruz. Maden açılmadan önce tüm güvenlik standartları uluslararası kriterlere uygun şekilde sağlanmalıdır. Kazadan mağdur olan ve işini kaybeden işçilerimiz öncelikli olarak yeniden istihdam edilmelidir.
Bugün burada işini kaybeden gençlerimizin, gelir kaybı yaşayan esnafımızın ve geleceği belirsiz hale gelen tüm köy halkımızın ortak taleplerini ifade etmek üzere bulunuyorum. Madenin kurulma döneminde bölgesel kalkınmaya katkı sağlasın diye desteklenen yerel işletmeler ve özellikle işini kaybeden çalışanlarımız yaşanan ekonomik durgunluktan en fazla etkilenen kesim olmuştur. Faaliyetlerin durmasıyla birlikte birçok aile günlük giderlerini karşılayamaz hale gelmiş, çocuklarının eğitim masraflarını dahi üstlenmekte ciddi güçlükler yaşamıştır. Halkımızın beklentilerinin gözetilmesini, yaşanan mağduriyetlerin hızla giderilmesini ve yerel halkın geleceğine sahip çıkılmasını bekliyoruz. Bu konuda Çöpler Köyü'nün iradesi bir ve kararlıdır. Maden açılsın, köylümüz yeniden işine dönsün. Teşekkür ederim.
Bugün burada yalnızca bir maden sahasını değil, altını değil, parayı değil, bir yaşam alanını, bir geleceği, bir insan onurunu konuşmak için toplanmış bulunmaktayız. Ben burada bir siyasetçi olarak değil, bir şirket temsilcisi olarak değil, bir çıkar grubunun parçası olarak değil, bu toprağın muhtarı, bu halkın evladı olarak konuşuyorum. İlicimiz bizim evimizdir.
Yeraltı zenginliklerimizin kurallara uygun şekilde işletilmesini ülkemiz ve bölgemiz adına önemli görüyoruz. Sayın yetkililerimiz, şunu özellikle belirtmek istiyorum. Sessizlik güven üretmez. Şeffaflık olmazsa söylenti çoğalır. Denetim görülmezse endişe büyür. Halkın sorunlarına cevap verilmezse devlet vatandaş bağı zarar görür. Biz bu bağı güçlendirmek için buradayız.
İliç'te meydana gelen maden kazası ilçemizin sosyal dokusunu, ekonomik dengesini ve toplum psikolojisini derinden etkilemiştir. İlçemizde yaşayan herkes bu acıyı yalnızca bir iş kazası, bir haber olarak değil, derin duygularla hissetmektedir. Yaşadığımız hadise ciddi bir maden kazası olmakla beraber İliç'in geleceğini bütünüyle ilgilendiren toplumsal bir mesele haline gelmiştir. Anahtar Parti İliç İlçe Başkanlığı olarak bizler uluslararası iş sağlığı ve güvenliği standartlarıyla birlikte tüm çevresel tedbirler sağlandığında madenin yeniden faaliyete geçmesine herhangi bir engel görmüyoruz. İliç halkı sürecin hangi aşamada olduğunu, hangi tedbirlerin tamamlandığını ve bundan sonra hangi adımların atılacağını bilmek istemektedir. Bilgi akışı sağlanmadığında belirsizlik toplumun güvenini zedelemektedir. Şunu belirtmek isterim ki tabloyu en yakından hisseden İliç'te yaşayan halkımızdır. Çünkü İliç'in bugün yaşadığı kriz derinleşen bir sosyolojik ve ekonomik kırılmaya sebep olmaktadır. Sözlerimin sonuna gelirken İliç'e duyduğumuz ortak aidiyetin ve mesuliyetin bilinciyle tüm gerekli şartlar sağlandıktan sonra ilçemizin her alanda yeniden üreten, katma değer sağlayan günlerine dönmesini bölgesel ve toplumsal fayda açısından önemsiyoruz. Son olarak belirtmek isterim ki İliç'in geleceği belirsizliklerle değil, net bilgilerle, doğru adımlarla, kararlı bir iradeyle ve çözüm odaklı olarak şekillenmelidir. Katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Bugün bir araya gelmemizin sebebi ilçemizin yaşamakta olduğu toplumsal, ekonomik ve psikolojik zorluklardır. İlçe nüfusumuzun büyük bir çoğunluğunun düzenli bir işleyişi olan iş hayatının yaşanan acı kazanın neticesinde sekteye uğraması esnafların ve ticaretlerin, ailelerin ve çocuklarımızın dahi artık doğrudan etkilendiği bir seviyeye ulaşmıştır. Bu durumda halkın istekleri ve içinde bulunduğu koşulları görmezden gelmemiz, sessiz kalmamız mümkün değildir.
Çevreyi azami miktarda gözeten, güvenli üretim şartlarını yerine getiren bir sistem ile iş sağlığı ve halk sağlığı konularını öncelik veren bir anlayış ile madencilik sektörünün İliç'te devam etmesini bizler de halkımızın büyük bir çoğunluğu gibi desteklemekteyiz.
Burada birçok aile, birçok insan dolaylı veya dolaysız burada mağdur oldu. Bu mağduriyet aslında bütün parti temsilcilerinin olduğu kadar hepimizin ortak sorunu. Bugün burada bulunmamızın en büyük nedeni budur. Bizler her zaman şunu savunuyoruz. Çevreye, doğaya, insana saygılı bir şekilde bütün önlemlerini alarak Avrupa standartlarında bu madencilik nasıl yapılıyorsa bizler de diyoruz ki bu standartlarda bununla bir şekilde üretime geçebilir.
Maden durduğundan beri hepimiz yaşıyoruz. Çarşı durgun, esnaf ayakta duramaz hale geldi. Evlerinde bir tedirginlik, sofralarında bir hesap var. Bu sadece İliç'in meselesi de değil. Burada üretilen, burada dönen çark <clears throat> Erzincan'ı etkiliyor, Sivas'ı etkiliyor, Elazığ'ı etkiliyor, bütün bölgeyi etkiliyor. Maden kapalı olduğunda nakliyeci etkileniyor, atölyede çalışan usta etkileniyor, pazardaki tezgah etkileniyor, faturasını öderken zorlanan aile etkileniyor. Kısaca maden durduğu gün hayat durma noktasına geliyor. İşte bu yüzden diyoruz ki evet acımızı unutmadan, evet hatalardan ders alarak, evet aynı acı bir daha yaşanmasın diye bütün tedbirleri sonuna kadar alarak bu maden bir an önce güvenli şekilde güçlü tedbirlerle yeniden faaliyete geçmelidir. Biz açılsın derken insan hayatını en başa koyan, iş güvenliğini en üst seviyeye çıkaran, çevreyi koruyan, dünyanın en sıkı denetimlerine bile dayanabilecek bir düzen kurulsun diyoruz.
Altını çizerek belirtmek isterim ki bu maden sadece İliç için değil, Erzincan'dan Trabzon'a, Malatya'dan Erzurum'a kadar geniş bir bölgede doğrudan yüzlerce sektörün can damarıdır. Ayrıca ülke ekonomisindeki değeri de muhakkak tartışılmazdır. Bugün özellikle belirtmek isterim ki İliç'imiz sahipsiz değildir. İlçemiz devletimizin ve ilgili kurumların desteği altındadır. Maden sahası ilgili süreç bilimsel raporlar, teknik değerlendirmeler ve insan hayatı merkeze alan bir yaklaşımla büyük bir titizlikle yürütülmektedir. Yapılan çalışmalar, hazırlanan raporlar da göstermektedir ki gerekli bütün tedbirler alınmış olup maden sahasının faaliyetinin yeniden başlamasına engel teşkil edecek bir durum kalmamıştır.